Sana bir şey söyleyeceğim. Eğer bu gerçek olursa ekrana çift tıklayıp videoya abone olabilirsin. Şimdi ba- başlayalım. Sadece bu kare yere odaklan. Ve en sonda et- etrafına bir bak. Ve her şey ve e, önündeki her şey ha- hareket ediyor olacak.
Video sonuna kadar mavi noktaya odaklanan etrafın hareket ettiğini göreceksiniz. Şimdi başlıyoruz, olursa abone olmayı unutmayın. Ve başladık, gözünüzü mavi noktadan ayırmayın. Ve video sonunda da olduysa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Şimdi resme veya etrafa bakın, etrafın ve resmin hareket ettiğini göreceksiniz. Olduysa da abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Video son